Lan şey var burada, paraşüt aldım ha. Gördüm, bir dakika bir dakika, gördüm gördüm. Acımayacak. Bir dakika oğlum. <laughs> Ölme. Ölmek yok.
Hemen gel. İki sıktın ya. Hemen gel. Öl. Hemen bas.
Atakan altındaki
Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? La adam.
Nasıl bir tane daha vurdunuz ki? Şimdi hepsini
La oğlum adam yanınızdaymış ya lan. Alıveriyordu valla.
İşte ben aldım onu, tependeydim.
Yo adam bir çıktım şey adam burada pusuyor.
Yes, enemy here. Come on.
Come here, come here.
Ver ver ver.
Info.
On me, on me.
Coming.
Here, on my mark, on my mark, inside. Yellow building.
Okey. Bir yer amına koyacağız onun, bekle.
O ne lan? Nereden sıktı o ibne? Karla bir yerden sıkan oldu ha.
kimi temizle?
Nereden sıkıyor? Nick'i kes ya.
Hello.
275.
No panik.
Mezar hırsızı.
Panik yok.
Vallahi biri var ya soldan karla yapıştı. Karla fena yapıştırdı bana.
Aynen bir karlı var da.
Burada burada adam burada burada. Burada. Oraya gitme, oraya gitme. Oraya gitme.
Lan. Tepede tepede dön dön.
Öldü arka. Gel böyle.
Ya olmadı ya.
Diğeri de öldü.
<laughs> Arkada bir sıkıntı ya.
Wait, wait, I'm coming.
Emir senin orada var mı adam?
Yok. Yan binamda var ama.
Sıksana bir de. Arkadan da gelen var lan. Bu bot galiba ya. Burada önümde. Yok. Gördüm seni.
Bot bot, bu da bot.
Bu da bot ya. İsme bak.
Atakan acımıyorsun daha.
Kanalıma abone ol. Abone ol. Hava birazdan kasvetli olacak bir de ya.
Abi şu şeye rushlayalım, gel gel.
Kime?
Drop var, drop atmışlar yanımıza.
Nerede abi? Lan bunu nereye attı?
Hemen yanımıza attı.
Oraya gittiydim ben. Ah şöyle sıkanı yoktu orada az önce. O drop'unu alacağım, sonra seni öldüreceğim. Acımayacak oğlum.
Behind the rock, behind the rock.
Acımayacak. Sağda da bir tane karlı var ha.
Oh, one edge.
Groza var, istiyor musun?
Yok ya, işim olmaz.
Dur lan ben alayım şunu bir kere.
Oo arka. Arka ön her yerden sıkıyor. Kaç oradan Emir, kaç. Emir kaç oradan.
Abi çok kasvetli ya.
Bence arkadaşlarını bırakıp kaçtılar.
O da olabilir. Bir tane karlı vardı yalnız var ya, dedim öldük herhalde ya. Biri soldan sıkıyor, biri sağdan ya.
Oradalar oradalar, gel. Gel gel.
Nerede? Nerede? <laughs> Gördüm gördüm gördüm.
Bot mu?
Sağlam yedi ha.
Salak gibi vuramıyorum ha adam resmen.
Incoming. Incoming. Sana da geleceğim yavrum, bekle. Dayan. Dayan. Dayan oğlum. Dayan. Ya şu beni şeyden beri salmadı ya. Nereden sıkıyor kanka bu? Gördün mü?
Este. Este gördüm.
Neyse dur şimdi. Arka geldi, arka geldi. Allah kahretsin. Kaç cover yap. Hadi gidin bakayım arkadaşınızı kaldırmaya. Emir bana oyna Emir. Emir bana oyna.
Gel gel gel, ben basıyorum yukarıya.
Gel basma kanka, basma. Arkadaki karlı diyor edecek oyunu. Yukarıya çıktılar Emir, gitme gitme. Gitme, sağdan sağdan iniyor. Sağından sağından iniyorlar.
Bomba geldi bana.
Dediğim gibi. Kanka gördüm adamı, gördüm. Burada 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 burada. Bana dönsene. Gel bana gel ya. Bana gel, bana gel. Gel gel, gördüm lavukların hepsini. Şu tarafa evlere gel, evlere doğru geliyorlar. Gel sen bana, beraber oynayalım. Ne sıktın ya? Arkadan arkadan. Yalnız bu susturuculuğu hiç, hiç affetmiyor. İsmi de No Mercy zaten.
Onu da alayım da. O benim hakkım lan. Şunlar oynamaya mı?
Rush rush koş koş koş.
Kanka çok fazla adam var ya. Hayvan gibi adam var ya.
Herkes doluştu bu bölgeye işte.
Ya. Bak burada ölürüz ha. Sağ sol her yerde adam var. Bak gördüm, açıkta bir tane var. Açıkta koşturuyor şurada. Ne yapıyor lan o deli? Nereye gitti lan o? Sis var altımda. Nice. Hadi. Hadi. Hadi az kaldı. Eve cover yapalım biraz ya. Arkalanacağız gibi bir his var içimde. Bir tane sniper'lı bizi kesiyor ha. Aynen. Dedi, ya biliyorum başıma geleceğini. Kayaların oradan sıktı. Yeleğe patates etti benim. Yeleğe patates etti. Yelek almam lazım. Ona da ayrı basan oldu ha. Yalnız kanka sola attı alana.
Soldan gidelim, gel gel soldan.
Soldan gidelim.
Çernobil reaktör. <laughs> Aman koyayım Kemal. Bıraktığı alana bak ya. Önümüz çukur lan. Açık. <laughs>
Ha. İstersen kayalar temizse bana doğru oynasana. Buradakileri yiyelim. Gel gel Emir. Vektörle sıçtı ağzına adamların ha.
Önümde var bir kişi.
Kim kime nereden sokuyor ya? Çok iyisin ya. Bir tane senin solundan gelen vardı. Ayıktın mı onu?
Emir soldan geliyor bak dipten. Kanka soldakine sık, sol sol. Bak soldan geliyor abi. Yanında bak ha. Gözüküyor bak. Yatıyor solda çimde kanka.
Nerede abi, göremiyorum.
90'da 100. Abi solda bak. Ha Atakan temizledi onu.
Emir 3 kişiye karşı kalmış olabiliriz ha. Emir düşme. Nerede? Nerede kanka?
Ağaçta aynen orada.
En üstteki ağaca kaçtı. Artık son vurgunu yapacağız kanka ya. Yapacak bir şey yok.
Attım ileriye. Oğlum sağda da varmış ya herif.
Nerede kaldı? Teke tek.
Orada aşağıdalar, aşağıdalar.
Bir kişi kaldı ya. Nerede aşağıda?
Bak bu ağaç, sağdaki ağaçta olabilir. Dikkat et.
Hadi. Hadi oğlum uğraştırma beni.
Kaya üstünde.
Çıkmaya çalışıyor daha doğrusu.
Bomba yok mu molotof?
Yok ya.
O büyük kayada bak.
<laughs>